Arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçen hafta bayramdı. Bayramın ilk 3 günü tatil olduğu için biz ailemle beraber Yunanistan'a gittik. Yunanistan güzel bir yerdi yani gerçekten böyle kötü bir yer değil yani. Böyle denir ya, onlar düşmanlarımızdı gibi gibi gibi. Gerçekten hani hepsi ön yargı. Hiçbiri doğru değil. Yani bu ama Türkiye'de, İstanbul'da, İstanbul, Edirne var orada. Biz İpsala'dan geçtik. 9 saat bekledik ama. Evet, bekleyiş kısmı çok hoş değildi. <laughs> İnsanları falan aslında çok tatlılar. Önce bir Dede Ağaç'ta kaldık. Sonra Selanik'e geçtik. Dede Ağaç'ta eve geldik, bizi hoş geldin diye karşılıyorlardı. Öyle düşünün. Şimdi dakika bir gol bir diyeceksiniz. Cidden öyle. Kapıdan girdim, bahçeliydi. Kapıdan girdim, bir baktım kenarda küçücük bir kilise var. Babama sordum. Babam daha önce buralara çok geldi iş için falan Yunanistan'a. Dedi ki insanlar ölünce yerlerine öyle kiliseler koyuyorlarmış. Yani küçük minyatür kiliseler koyuyorlarmış. Şimdi kimisi öldü, kim öldü falan soramadım. Ayıp olur. Ama yine çok değişik, gerçekten çok dini insanlar. Hatta evde gördüğünüz şu an ekranda İsa fotoğrafı var. Karşısında uyudum. İsa ve Meryem. Kucağında İsa var. Yani gerçekten çok... Ya ben beklemiyordum. Biz de evimizin bir köşesine hani böyle Allah yazısı yazarız işte. Böyle motifler falan koyarız da yani düşünün, bir restoranda bile dört duvar İsa fotoğrafıyla çevrili. Yani bilmiyorum. Onlar da tabii gayet normal bir şey ama bana tuhaf geldi. <laughs> Sesim biraz tuhaf geliyor olabilir. Alerji vardı polene falan. Gördüğünüz şimdi Dede Ağaç'ta böyle etrafta geziniyorduk kahvaltı yapmak için. Kahvaltıdan çıktık. Breakfast World adlı bir yerde yaptık. Karşımızda güzel park var. Dedik içini dolaşalım bari. Yine orada o minyatür kiliselerden gördük. Ben yine bir şaşırdım. Ve girişte bu şey vardı, kalp vardı. İçine kapakları atmışlar yani atıkları. Böyle güzel bir şey oluşturmuşlar. Bence harika bir şey olmuş.
Ayrıca böyle heykeller vardı. Yani iki tane heykel gördük biz. Çok dolaşmadık parkı. Bir heykellerden biri buydu. Bir adam vurulmuş topun başında. Diğeri bir şey çağırıyor. Burada bir visvis meselesi var. Doğu visvisi, batı visvisi. Visvisin ne demek olduğundan gram bir şey anlamadım. Ama galiba biz şu Türkiye-Yunanistan savaşında birazcık rol oynamışlar gibi duruyor araştırdığıma göre. Ama yine de kötü olmamış. Heykel güzel. Böyle bir heykel daha vardı. Yani arkada bayraklar vardı. Bu heykelin yani henüz tarih dersi işlemediğim için ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Ama galiba geçmişte bir savaş olmuş. Yani yine bizimle şeyleri çok aynı gibi. Özellikle Karadeniz yöresiyle horon falan tepiyorlardı heykelde, yani şu heykel. Yani <laughs> bana önce çok tuhaf geldi yani. Bir de önüne fark ettiyseniz mum yakmışlar. Onlar da ölenleri anma oluyor. Galiba geçmişte böyle bir katliam yaşanmış. Hatırlamıyorum şu an adını. Bu yüzden bunu heykelini yapmışlar. Yani bunlar da bir tür Türkmüş. Hatta şöyle bir yanında şöyle bir yer de var. Bu şekilde. Burada da şu an ekranda çok net görünmüyor olabilir ama bir sürü insan var. Yani bir şehri terk ediyorlar gibi görünüyor. Sırtlarında çuvallar falan. Galiba savaş şehrinden kaçan insanlar ya da cepheye mermi, malzeme taşıyanlar. Sonra yola çıktık Selanik'e doğru. Sonra orada kantin gibi bir şey yoktu. Adam vardı. Yani adamların ama dinlenme tesisi anlayışı yok. Böyle bir şeyler yiyelim dedik de yok. Orada içecek bulduk. Aylin illa gazlı içecek içecekmiş. Ben kendime meyve suyu aldım. Yani o içemedi. Bu şekilde ben yardım ettim ona. Yani yolculuk yine eğlenceli geçti benim için. Sonra eve girdik sonunda. Oturup <laughs> televizyon izledim, ne yapayım yani. Valizleri boşaltıyorlardı onlar. Ben de televizyon karşısına geçtim ama anlamadım bir şey. Bunun ne reklam olduğunu hala anlayamadım. Peynir mi süt mü ne? Sonra yattık. Uyandık, benim tavsiyemle Estrella kafeye gittik. Ben bir pankek söyledim. Pankek küçük gözüküyordu yani gözüme çok da büyük gözükmedi. Gittim aldım. Annemle kardeşim ikisi de aldılar. Yarısını yiyebildiler. Ben kendim bitirdim. Sonra işte suratım böyle çarpıldı. <laughs> Ay ama çok kötüydü. Çikolata krizi geçirdim o gün. Ah, çok fena oldum. Sonra zaten Estrella Cafe Hagia Sofia manzaralı. Hagia Sofia dediğimde bu kafe şey kafa ne alaka? Bu kilise yani olay şu. Biz Ayasofya Camii yapıyoruz. Şey kilise oluyor aslında. İşte camiye çevriliyor falan. Bu arada işte çok ünlü oluyor Ayasofya kafe. Yunanlar da şey kıskanıyorlar bizi. Gidiyorlar Hagia Sofia diye bir şey yapıyorlar ama zaten Ayasofya Camii'nin İngilizcesi Hagia Sofia. Yani bina Yunan haçı şeklinde inşa edilmiş. Yunan haçı dediğim farklı bir şekilde yine haç da mimari şekile direkt Yunan hacı deniyor. Biz sonra gitmişiz. Burayı ele geçirmişiz işte. Hmm, Şey yapmışız. Camiye çevirmişiz. Kubbe inşa etmişiz. Üzerindeki kubbe bizim. Sonra işte başka kubbeler de yapmışız. Ama şey Yunanlar geri alınca şehri şey bu kubbeleri yıkmışlar. Tek ortadaki kubbe kalmış. Adamlar bile bizi kıskanıyormuş yani. Sonra Beyaz Kule'ye gittik. Diğer adı Kanlı Kule çünkü bir zamanlar hapishane olarak kullanılmış. Mimarisi gerçekten çok güzel. Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılmış. Ama mimarisinin yanı sıra yani içinde bir müze var ya ve <laughs> Türkler Yunan Savaşı'nı daha çok anlatıyor. Biraz acındırmışlar durumlarını tabii böyle. Ajitasyon yapmışlar da gerçek payları da var tabii. Siz gidin kendiniz görün. Böyle bu şekilde paralar vardı. Ben tabii size şu an paraları gösteriyorum. Ama genel olarak böyle şey daha çok tarih anlatan şeyler var. Audio guide'lar var. Onun dışında böyle birinci ve üçüncü katta mı ne bu şekilde şeyler var, paralar var. Bir de çanak çömlek var. Birazdan göstereceğim şekilde. Çok güzel bir müzeydi. Ben beğendim. Yani çok modern bir müze. Şimdi çanak çömlekleri göstereceğim. Bu şekilde. Tabii bunlar daha çok oradaki dönemin sanatını yansıtmak için kullanılmış. Bu şekilde fotoğraflar da vardı. Çok güzel bir müzeydi gerçekten. Çok moderndi. Ben bayıldım.
Sonra şey zaten benim soyum Langaza'ya dayanıyor. Biraz Yunan soyu şeyi var. Kanı. Ama önce Atatürk'ün evine gidelim dedik. Baktık kapalıymış. Sonra bazı söylentiler duyduk. Atatürk o pembe köşkün Atatürk'ün gerçek evi olmadığının, aslında gerçek evinin Langaza olduğunu hakkında söylentiler duyduk. Gittik. Sonra işte şey yaptık, baktık. Bizim köye falan da baktık. Ya çok böyle bir Langaza köyü havası kalmamış aslında. Şehre dönmüş. Biz de kafede oturduk. Kafenin yanında yine bir minyatür kilise, artık o minyatür olmamış. Böyle orta boylu bir kilise vardı. Yine küçüktü de minyatür boyutunda değil diyeyim. İçinde yine mumlar vardı. Birinin fotoğrafını koymuşlar. Önünde de bu adamın kim olduğunu tam bilmiyorum. Ama galiba Agios Dimitrios, yani Selanik şehrinin kurtarıcısı. Sonra kafeye oturduk bir tane. Kafede bir daha şey yaptık. Bu sefer güvenilir sitelerden araştırdık. Siteler şey diyor. Atatürk'ün evi gerçekten de pembe köşkmüş. Dayısının tarlası Langaza'daymış. Ama muhtemelen bir tarla marla kalmamıştır artık. Sonraki gün ilk iş Atatürk'ün evine gittik. Ben çok acıktım sonra tabii. Atatürk'ün evini gezdik. Ya çok bir ev havası yoktu. Yani tabii ki de böyle bir dünya liderimiz varken evini mutlaka ziyaret etmeliyiz. Ama yani çok iyi bir müze havasını verememişler. Zaten yeni açılmış. Ama gelecekte, yani gelecekte dedim çok da uzak bir gelecekte, yakın gelecekte daha güzel olabileceği inancındayım. Girişte şu şekilde bir tabela vardı. Türk milletinin büyük müceddidi ve Balkan İttihadı'nın müzahiri Gazi Mustafa Kemal burada dünyaya gelmiştir. İşbu levha Türkiye Cumhuriyeti'nin 10. yıl dönümü münasebetiyle konulmuştur. Uzun bir sıradan sonra eve girdik. Böyle bir tabelayla karşılaştık duvarda. Okuyamayanlar şimdi videoyu durdurabilir, ekranı büyütüp okuyabilirler. Bekliyorum. Belki de görmekten, okumaktan en memnun olduğum levha budur. Bu ağaç Mustafa Kemal Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi tarafından dikilmiştir. Mustafa Kemal çocukluğunda bu ağacın altında oynamıştır. Çok güzel bir ağaç. Şimdi göstereceğim.
Gerçekten önce ne olduğunu çok şaşırdık. Yani çok eski duruyor ve çok minnak duruyor. Böyle dallarında böyle kıvrımlı kıvrımlı meyveleri vardı ekranda gördüğünüz. Ben kaju dedim. <laughs> Ne bileyim, kajuya benziyor yani. Sonra şey yaptık, böyle bayağı bir merak ettik, düşündük düşündük, en son ben Google Lens'ten aradım. İncirmiş. Küçük incirler böyle oluyorlarmış. Gitti, sakladım şeyimi, inciri. Sonra yine uzun bir sıradan sonra içeri girdik. Gördüğünüz üzere bunlar gibi Atatürk'ün kişisel eşyaları vardı. Gerçekten etkileyici yani bir dünya liderinin kişisel eşyalarını görmek. Bir odada bu şekilde Zübeyde Hanım'ın bal mumundan bir heykeli vardı. Gerçekten çok gerçekçi olmamış mı? Bence çok gerçekçi olmuş. Bir odada tabii ki yine Atatürk'ün şeyi var. Bal mumundan heykeli var. Mutfak burası. Mutfak gibi mutfak olmuş yani. Böyle tüm odaları böyle yapsalar çok güzel olurdu. Bir odada oturan Atatürk'ün heykeli vardı. Ama ben fotoğrafını çekmeyi unuttum. <laughs> Sonra doğduğu oda var bir de. Atatürk bu odada dünyaya gözlerini açtı, İstanbul'da kapadı yazıyor arkadaşlar. Sonra kıyıda yürümeye başladık ama onun adı neydi? İzmir Kordon sahil yani böyle aynısı. İzmir aynısı. Kenarda Aristoteles Meydanı var. Siz gidebilirsiniz. Ben de gittim. Ama biz çok fotoğraf çekmedik. Orada da Fransız bir şey yapıyor. Zaten Fransa'ya da gittim. Onunla ilgili bir video yapmayı da düşünüyorum açıkçası. O mimariyle çok benziyor o meydanın şeyi, şekli, şemali. Tabii bir ülkeye, bir yere gittiğinizde olmazsa olmazı hediyelik dükkandır. Ben hediyelik dükkanından Playmobil'in bu şekilde History bölümünde çıkan Legolardan aldım. Birleştirdim. Bu Hera'nın seti. Hera çok güçlü bir tanrı. Zeus falan ondan korkuyor ama bir görev için gitmesi gerekiyor. Zeus'u bülbüle çeviriyor. Sonra çok cesur olduğu için yeniden şey yapıyor ve normal çeviriyor ve evleniyor. Böylece tanrıların kraliçesi oluyor. Elinde gücün simgesi olan bir asa ve diğer elinde doğurganlığın simgesi olan bir incir taşıyor. Yanındaki tavus kuşunu çıkaramadım. O yok. <laughs> Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.